Canan, merhaba, nasılsın?
Ah merhaba Aslı'cığım, hoş geldin.
Hoş buldum. Ben Efsun'u arıyorum da gördün mü acaba?
Ah ya aslında şu an çok acil bir durumumuz var. Ben de onu arıyorum.
Ee, anladım da senin bir betin benzin atmış, bir sorun mu var? İyi misin?
Ya aslında şöyle, gerçekten çok ciddi bir durumumuz var şu anda. Ee, şöyle yapalım mı? Sen eğer benden önce Efsun Hanım'ı görürsen acil Emir Bey'in yanına gitmesi gerektiğini söyler misin?
Ee, tamam da konuyu benimle paylaşmak ister misin?
Maalesef paylaşamıyorum. Biraz özel bir durum.
Konu babası. Ferdi amca burada ve Efsun'un bundan haberi yok değil mi?
Evet ve babası biraz önce Emir Bey'le konuştu.
Ne diyorsun? Ee, tamam, tamam ben, ben Efsun'u arıyorum.
Tamam.
Alo. Aslı, ben de seni arayacaktım. Sesini duymak istiyordum.
Ee, Efsun.
Ne oldu? Sen iyi misin? Ne oldu?
Efsun, Ferdi amca buradaydı.
Nasıl burada? Sen sen neredesin ki?
Ee, burada, yani ben klinikteyim. Seni görmeye geldim ama Ferdi amcayı gördüm.
Kliniğe mi gelmiş? Per Pervin Hanım orada mı?
Yok yani bilmiyorum, ben görmedim ama Ferdi amca Emir'le konuşmuş ve şimdi de klinikten çekti gitti.
T Tamam Aslı, tamam. Tamam, ben geliyorum oraya birazdan, tamam. Baba. Emir.
Efsun?
Babam nereye gitti?
Bilmiyorum, bir şey söylemedi.
Ne sordu sana?
Doktor olduğumu öğrenmiş. Ben de nişanlı olmadığımızı söyledim. Niye yalan söylediniz dedi. Ben de ne diyeyim, Efsun gelsin birlikte konuşalım falan dedim yani.
Ben aradım, açmadı.
Efsun bak, ona zaman ver. Şu an çok sinirli. Arayacaktır seni.
Peki Pervin Hanım'ı?
Onu bilmiyor.
Hı.
Efsun, benim hatam. Eğer nişanlıyız demeseydim bunların hiçbiri olmayacaktı.
Hayır Emir, hayır. Başından beri yalan söyleyen benim. Seni babamla tanıştırırken de yalan söyledim. İstanbul'a gelirken de söyledim. Burada çalışırken de söyledim. Her şeyi yalan. Ben niye Pervin Hanım'ın tehdidini kabul ettim ki?
Ne tehdidi?
Üç ay burada çalışmazsan çiftliği elinizden alırım dedi.
Ne?
Evet.
Neden bana söylemedin?
Söylememi istemedi Emir. Nasıl söyleseydim sana?
Sen o yüzden üç ay sonra gideceğim deyip duruyorsun.
Ya ben üç ay çalışıp gidecektim. Babam hiçbirini öğrenmeyecekti. Çiftliğimiz bizde kalacaktı. Ama şimdi...
Efsun, bak bence açık açık doğruyu söyle ona. Senin için yaptım de, çiftliğimiz için, atlarımız için, çalışanlarımız için yaptım de. Doğruyu söyle ona.
Emir olmaz. Olmaz, söyleyemem. Babam Pervin Hanım'dan nefret ediyor. Yani olan her şey için onu suçluyor. Adının geçmesi bile yasaktı. Ne yaptım ben ya? Ne yaptım ben? Mahvettim her şeyi.
Efsun, bak ne olursa olsun seni çok seven bir babam var, tamam mı? E elbet alacaksın gönlünü. Sen kimlerin gönlünü almadın ki? Şişt, asma yüzünü. Hadi gül. Gül. Hadi bakalım Efsun, değişik bir vaka varmış. Birlikte bakıyoruz. Hadi hadi hadi.
Her defasında yüzümü güldürmeyi nasıl başarıyorsun?
Meslek sırrı. Hadi.
Efsun, iyisin değil mi bak?
İyiyim Aslı. Kaç defa söyleyeceğim? E, Binnur nerede?
Binnur'u aradım ben, o Ferdi amcayı bulmaya gitti. Efsun, benim de Ferdi amcayı aramamı ister misin?
E, yok. Yok, o bir sakinleşsin. Ben de ne konuşacağımı, nasıl konuşacağımı bir düşüneyim o arada. Aslı, hadi sen beni merak etme. İyiyim ben. Ararım ben seni, tamam? Hastalar var şimdi, onlarla ilgilenmem lazım.
İyi tamam ama bak ara mutlaka, tamam mı?
Arayacağım. Öpüyorum çok.
Hadi görüşürüz.
Hocam, bir şeye ihtiyacınız olursa lütfen bana söyleyin, tamam mı? Ben buradayım.
Sağ ol Canan, teşekkür ederim.
Tekrardan çok geçmiş olsun. Görüşürüz.
Ah, Ferdi amca. Aa, Ferdi amca. Sağ ol geldiğin için.
Abin ikna etti, yoksa gelmeyecektim. Evet. Anlat bakalım. Ne oluyor, ne bitiyor?
Tekrar görüşmek üzere. İyi günler.
Çok sağ ol.
Su içmeyi unutmuşsundur sen.
Ay unutmuştum gerçekten. Çok sağ ol.
Of.
Ne yaptın? Babandan bir haber var mı?
Var var. Binnur ne yapmış, ne etmiş ulaşmış babama. Benim eve götürecekmiş. Ben de çıkışta yanına gideceğim, konuşacağım.
Hı. Peki nerede çalıştığını sorarsa söyleyecek misin Pervin Hanım'ın kliniğinin olduğunu?
Yok, yok. Ben artık bir şeyler bulacağım.
Yalan söylemeye devam edeceksin yani.
Emir çok düşündüm. Yapamam. Babam Pervin Hanım'dan o kadar nefret ediyor ki. Ya zaten alkol problemim var. Bunu da öğrenirse onu bir daha toparlayamam.
Ne yapacaksın peki?
Yani babamın basınla, sosyal medyayla falan ilgisi yok. E, meraklı da değil. Öyle çiftlikte kendi başına oturuyor. Kimseyle de konuşmuyor.
İkna edeyim, Antep'e göndereyim diyorsun.
Yani bir ayım kaldı şurada. Hiç burada çalıştığımı Pervin Hanım falan karıştırmayacağım. Ya bu kadar çektiğim dert, emek boşa gitmesin. Babam da üzülmesin.
Anlıyorum. Neyse, benim bir on dakika işim kaldı. İstersen bekle beraber geçelim eve. Bir şeye ihtiyacın olursa evde olacağım ben.
Emir, Emir çok sağ ol. Çok sağ ol. Yani doğru mu yapıyorum bilmiyorum ama...
Sen neye karar verirsen ben yanındayım. Sen bir ay dolunca gerçekten gidecek misin?
Beni burada tutan bir şey var mı?
Ben varım Efsun. Ben varım. Neye ihtiyacın olursa da yanındayım. Bekliyorum.
Gel Ferdi amcacığım geç geç geç. Şuradan şuradan gel. Şöyle. Şöyle gel buyur. Şöyle ya çekinme gel kızın evi ya gel gel. Şöyle buyur. Ay. Ha bak ne iyi oldu geldin Ferdi amcacığım. Şimdi Efsun'la bir konu, konuşun şöyle bir karşılıklı kızınla ya dertleşin. Bir bir anlatsın sana Efsun.
Ne konuşacaksa.
Ama Ferdi amca olmaz ki. Ama yani kalktın geldin Antep'ten artık bu neyin gururu ya? Tamam. Efsun yapmış bir hata. Yani düzeltir Efsun bu. Çay yapayım mı sana?
İstemez.
<clears throat>
Bak, bak söz vermiyorum ama yani her an gidebilirim. Her an gidebilirim.
Aa ama Ferdi amca. Bir saat dil döktüm sana şuraya gel diye ya. Tamam sen bilirsin. Ben de burada Efsun gelene kadar burada böyle senin yanında otururum, beklerim. Sen bilirsin. Ha biliyorsun beni ama konuşurum, başının etini yerim, sen bilirsin.
Tamam, tamam bekleyeceğim, bekleyeceğim. Sen git. Hadi git.
Kapıyı kilitleyeyim üstüne. Ya benim tatlı Ferdi amcam ya. Şuna bak ya canım benim. Ferdi amcam benim ya. Tatlı Ferdi amcam benim ya. Şuna bak maviş ya. Maviş maviş ya.
Hadi, hadi git sen.
Tamam gidiyorum.
Git.
Bak önce bir dinle. Bir anlatsın o, bir anlatsın, bir dökülsün, bir dinle. Ondan sonra bağırırsın zaten. Bol bol bağırırsın zaten. Bak ben gidiyorum.
Hadi git.
Tamam. Bekle burada. Bak almıyorum, anahtarı da bırakıyorum burada.
De hadi git.
Gidiyorum. Hadi gittim.
İyi misin?
Babamla konuşmamı değiştirip duruyorum kafamda sürekli.
Efsun hallolacak, merak etme. Her şey yoluna girecek.
Ne oldu? Ne oldu? Emir ne oldu, iyi misin?
İyiyim iyiyim. Başım döndü biraz.
Ne oldu? Bak bakayım bana. Parmağımı takip et.
İyiyim iyiyim, geçti. Geçti, merak etme.
Allah Allah ya.
Arabayı sen kullanır mısın?
Tabii tabii ben kullanırım.
Gel.
Allah Allah. Niye öyle oldu? Gel dur bekle. Allah Allah ya. Yavaş dikkat et. Emir iyisin değil mi bak?
İyiyim. Gerçekten iyiyim. Sadece seni araba kullanırken izlemek istedim Armağan Hanım.
Hayatım.
Tamam. Hadi.
Bir şey söyleyeceğim bak. Çok iyi park ettin. Böyle bir park yok.
Kendimi iyi hissettirmeye çalışma. Ben araba kullanmayı pek sevmiyorum. Ata binmeyi tercih ediyorum. Anahtarım.
Hazır mısın?
Hazır olacağım. Emir hadi sen git. Ben birazcık nefes alayım. Öyle geleyim.
Tamam. Sen nasıl istersen. Ama bir seslendiğinde yanındayım. Bunu biliyorsun değil mi?
Emir.
Hı.
Sağ ol.
Senin burada ne işin var?
Merhaba Emir.
İyi misin? Hadi gel ben de biraz otur.
Efsun. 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 Efsun.
Her şey bitti.
Efsun.
Tüm uğraşlarım yerle bir oldu. Babam gitti. Babam beni asla affetmeyecek.
Efsun. Sakin ol. Ne olur sakin ol, tamam mı? Sakin ol.
Ben nasıl böyle bir hata yaptım Emir? Öğrendiğinde böyle olacağını bile bile, onu kaybedeceğimi bile bile nasıl yalan söyledim ben ona?
Tamam, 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 tamam. Sakin ol. Sakin ol. Bak baban seni affedecek. Onun için yaptın sen. Anlayacak o da bunu.
Hayır, hayır, affetmeyecek. Affetmeyecek Emir. Sen onu tanımıyorsun ki. Sen onu hiç tanımıyorsun. Affetmeyecek beni. Bana artık kızım değilsin dedi. Benim kızım değilsin dedi. Sildi beni Emir. Öldürsen böyle bir şey demezdi. Sildi beni. Sildi beni.
Efsun, Efsun, Efsun. Bak bir şey söyleyeceğim. Şimdi bunları düşünme. Biraz nefes al. Sakin olmaya çalış.
<laughs> Alamıyorum.
Efsun.
Nefes alamıyorum Emir. Nefes alamıyorum.
Efsun.
Ne yapacağım bilmiyorum.
Tamam, sakin. Sakin. Sakin ol.
Ben o kliniğe gidemem artık. O klinikte çalışamam. Pervin Hanım için çalışmayacağım. Yarın gideceğim. Ne imzalamam gerekiyorsa imzalayıp çıkacağım klinikten. Gideceğim. Ayrılacağım klinikten.
Tamam, tamam, tamam. Sen ne istersen onu yaparsın, tamam mı? Sen ne karar verirsen ben senin yanındayım. Ne olur sakin. Sakin.
Çok üzgünüm. Biraz yalnız kalmak istiyorum ben.
Hayır Efsun, bırakmam. Sen beni nasıl bırakmadıysan ben de seni bırakmam. Yanında olmak istiyorum. Bırakmayacağım. Biraz uyumak ister misin? Hı? Hadi gel biraz uzan. Hadi gel. Hadi gel. Gel buraya uzan biraz. Gel. Gel. Gel.
Emir.
Efsun.
Sağ ol.
Hadi.
Bugün bana çok kızdın. Haklıydın ama yarın mutlaka konuşmak istiyorum seninle.
Emir. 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 Emir.
Günaydın.
Gittin sandım.
Seni bu halde bırakır mıyım hiç? Sana kahve aldım. Hem şoför halimi daha çok sevmiştin değil mi?
<laughs>
Buyurun.
Beni bu halde bile güldürüyorsun ya.
Sen gül yeter.
Elektrik çarptı sanki. O anlamda demedim. Elektrik yüklüsün ya, yani yüksek gerilim hattı gibi dolaşıyorsun ortada, o yüzden dedim. Ay bu arabaları da niye böyle iki kahveli yan yana koyuyorlar, arada boşluk bırakmıyorlar anlamıyorum yani. Sanki yer yok başka.
Efsun, susar mısın?
Susarsam kafamın içindeki sesleri duymaya başlıyorum. Ay bir an önce kliniğe gidip imzalamam gereken her şeyi imzalayıp ekiple vedalaşıp gitmek istiyorum. Ay ne klinikmiş arkadaş ya. Başlaması dert, bırakması ayrı dert.
Kararlısın yani. Gidiyorsun klinikten öyle mi?
Nasıl çalışayım Emir? Nasıl kalayım orada? Babam gitti, çiftliğimiz gitti. Pervin Hanım için çalışmaya devam mı edeyim orada?
Ben senin yerinde olsam işime bakarım yani. Ama senin de kararına saygı duyuyorum tabii.
Yok yok, benim başka bir iş bakmam lazım. Keşke yine bir köye yerleşsem. Ay İstanbul'da da köyü bırakmamışsınız ki. Aynı anda hem annesiz hem babasız kaldım. Hayır yani zaten annem yoktu da. Hem memleketsiz, hem işsiz, hem evsiz.
Evsiz derken evden de mi çıkıyorsun?
Emir klinikte çalışmayacağım artık. Doktorların misafirhanesinde nasıl kalayım? Ha?
Yani sen bugün itibariyle benim hayatımdan komple çıkıyorsun yani öyle mi?
Kalamam Emir. Ne yapayım?
E gel bende kal.
Ay yok artık.
E niye zaten aynı evde yaşamıyor muyuz?
Emir biz aynı evde yaşamıyoruz tabii ki de. Sen alt katta yaşıyorsun, ben üst katta yaşıyorum. Farklı yerler ikisi de.
Anladım. Sen gitmek istiyorsun yani. Sen geç, benim bir işim var, ben geleceğim.
Ha, öyle mi?
Hı hı.
Tamam.
Efsun. Bak her şeyi bir anda çözeceğim diye acele etme, tamam mı? Adım adım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.